sekizinci sınıf arkadaşlar, herkese merhabalar. sekizinci sınıf temel dini bilgiler ikinci dönem birinci yazılı sorularını çözmeye ikinci videoyla devam ediyoruz. Birinci videoya oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. Birinci soru: aşağıdaki ayetlerden hangisi Lokman Aleyhisselam'ın oğluna tavsiyelerinden biri değildir? Namazı dosdoğru kıl, sesini alçalt, yürüyüşünde tabi ol, İyiliği emret, kötülükten alıkoy, emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Lokman suresinde Lokman Aleyhisselam'ın oğluna bazı tavsiyeleri var. Onlardan biri değildir. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Festagim kema ümirte. Bu Peygamber Efendimiz'e Allah tarafından bir hitaptır. Onun için burada C şıkkı değil de bunu düzeltelim. D şıkkını işaretliyoruz birinci soruya cevap olsun diye. İkinci soru. Allahu Teala insanları kendisine kulluk etmeleri için yaratmıştır. İslam'da kulluğun en önemli göstergesi nedir? Tevekkül, tefekkür, namaz, ihsan. Allahu Teala insanları kendisine kulluk etmeleri için yaratmıştır. İslam'da kulluğun en önemli göstergesi nedir? Tabii ki namazdır. Es-salatu imadü'd-din. Namaz dinin direğidir. Hadis-i şerifte men ekâmeha fakat ekâmet din. Kim ki onu kılarsa, yaparsa dinini ne yapmış olur? Sağlama almış olur. Kim ki onu terk ederse dinini de yıkmış olur. Fakat hedemeha fakat hedemet din diye hadis-i şerifte bu şekilde geçiyor. En önemli İslam'da kulluğun en önemli göstergesi beş vakit namazdır. Kızlarda dokuz yaş, erkeklerde on iki yaştan sonra herkese kılmak farzdır. yirmi yaş, yirmi beş yaş veya ihtiyarlığında kılmak gibi bir durum söz konusu değil. Üçüncü soru. Dört rekat sünneti olan aşağıdaki namazların hangilerinde bitirin birinci oturuşta salli ve barik duaları okunur? Sabah öğle, ikindi akşam, ikindi yatsı, akşam yatsı. Şimdi arkadaşlar soruya dikkat ediyoruz. Soruyu iyi anlamak aslında cevabın yarısını bilmektir. Dört rekatı, dört rekat sünneti olan aşağıdaki namazların hangilerinde birinci oturuşta salli ve barik duaları okunur? Yani salli ve barik dualarının okunduğunu bilmesek bile eğer ki soruyu iyi anlarsak bunu rahatlıkla çözebiliriz. Neden? Çünkü soru ne diyor? Günde kaç vakit namaz var? Beş vakit. Kaç rekat? kırk rekat. Sabah dört, öğle on, ikindi sekiz, akşam beş, Yatsı on üç. Salatı vitir üçü toplam on üç. dört rekat sünnet. O zaman biz iki rekat sünneti olanları burada eleyeceğiz. Sabah öğle namazında dört rekat, dört rekat sünnet var ama sabah namazında iki var. Bunun ikisinde dört olması lazım. O zaman bunu eliyoruz. Buraya da geldik. İkindi ile akşam diyor. İkindi de dört rekat sünnet var ama akşamda iki var. O zaman buraya da eliyoruz. Yani hangisi olduğunu bilmediğimizi kabul edelim. iki olanları elediğimiz zaman zaten dört olanlar kalacak. Doğru şık da odur. İkindi dört var, yatsıda dört var. Bunu eleyemiyoruz. Akşamda iki rekat sünnet var, yatsıda dört var ama akşam iki olduğu için yatsı dört olsa da bunu da eliyoruz. Çünkü ikisinde de olacak. Burada ikindi ile yatsı kaldı. Evet, ikindiden farzından önceki kılmış olduğumuz dört rekat sünnet ve yatsının ilk dört sünneti, son sünnette olduğu için ilk dört sünneti, ilk sünnet diyoruz. O da dört. İşte buradaki ikindi ve yatsının o dört rekatlı sünnetlerinde birinci oturuşta tahiyyattan sonra salli barik okuyoruz. Üçüncü rekata kalktığımız zaman salli barik okuduğumuz zaman da Sübhaneke ile başlıyoruz. Sübhaneke'den sonra Fatiha okuyoruz. Yani önce Sübhaneke sonra Fatiha. Peki başka bunlara ek olarak nerelerde bu şekilde birinci oturuşlarda salli barik okuruz? Tesbih namazı arkadaşlar dört rekat olarak kıldığımız zaman iki iki de kılınabilir. Birinci oturuşta kalktıktan sonra Sübhaneke okuyacağız. E, tahiyyatta da birinci oturuşta salli barik okuyacağız. Buna ek olarak bir de ne var? Teravih namazı var. Sünnet-i müekkededir kılmak. Onu da yine dört rekat kılarken birinci oturuşta salli barik okuyoruz. Üçüncü rekata kalktığımızda da Sübhaneke ile başlıyoruz. Yani ikindi, yatsı, tesbih namazı ve teravih namazları da buna ekleyebiliriz. Devam ediyoruz dördüncü soruyla. Kendilerinin ihtiyacı olsa bile yoksul kardeşlerini tercih edip onların ihtiyaçlarına koşarlar. Ayetin mealinde müminlerin hangi özelliği vurgulanmaktadır? Diğer gamlık, adalet, vefa, ibadet. <coughs> Buradaki şıklara baktığımızda diğer gamlık oluyor bunun cevabı. Bunun Arapçası İsar demektir. Yani kardeşin kendine tercih etmek. Kendi ihtiyacı olsa bile önce öncelik ona. Ona bırakmak. İşte bu diğer gamlılıktır. Bu cömertlikten de daha öte bir şey. Beşinci soru. Mümin ne insanları karalayan ne de lanet eden ne de kaba sözlü hayasız birisidir. Hadis-i şerifinde müminlerin hangi yönü vurgulanır? İnancı, çalışkanlığı, ibadeti ve ahlakı.
Evet, mümin ne insanları karalayan, ne de lanet eden, ne de kaba sözlü, hayasız birisidir. Hadis-i şerifinde müminlerin hangi yönü vurgulanmaktadır? İnancı, çalışkanlığı, ibadeti onlarda Müslümanda müsbet bulunması icap eden şeyler ama asıl buradaki vurgulanan nedir? Ahlakıdır. Altıncı soru. Allah Celle Celaluhu rızasını kazanmak için sahip olunan mallardan yapılan harcamalara ne ad verilir? Cimrilik, tefekkür, infak, sevap. Allah'ın rızasını kazanmak için sahip olunan mallardan yapılan harcamalara, harcama zaten infak demek Arapçası. Onun için burada C şıkkını işaretliyoruz. Altıncı soru için. Yedinci soruyla devam ediyoruz. Sekizinci sınıf temel dini bilgiler ikinci dönem birinci yazılı sorularını çözmeye devam ediyoruz. İkinci videoyla kısa bir hatırlatmada bulunalım. İmam Hatip Arapça ders kitabının tercümesi var. Oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Yine sekiz sınıfa ait Arapça temel dini bilgiler, Kur'an-ı Kerim, din kültürü, Türkçe, sosyal bilgiler, Peygamberimizin hayatı, siyer gibi bu derslerinde sınavda çıkmış soruların bu şekilde çözümü var. Oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. İnsanın herhangi bir işte zaman, güç, mülk vesaire aşırı gitmesi, bunları yeri yerinde kullanması, ölçülü hareket etmemesine ne denir? Cömertlik, müsrif, hasene, israf. Evet, dikkat edelim. İnsanın herhangi bir işte, bu zaman olur, güç olur, mülk olur, buna benzer şeyler. Aşırı gitmesi, bunları yerli yerinde kullanmaması, ölçülü hareket etmemesine ne denir? İsraf denir. Peki bunu yapan kimseye ne denir? Müsrif denir. Arapça okuduğunuz için bilirsiniz. Bu mastardır. Bu da onun ismi faili yapan kimsedir. Buradaki sorunun cevabı D şıkkıydı. Dokuzuncu, sekizinci soru. Allah'ın Celle Celaluhu yaptığı şeyleri sağlam ve güzel yapan, insanlara ikramda bulunan manasında olan esması hangisidir? El-Basit, El-Muhsin, El-Basit, El-Muhsin, El-Mani', El-Tevvab. Buradaki bahsedilen Allah'ın hangi ismidir? El-Muhsin, ihsan eden, güzel yapan, sağlam yapan manasında. Dokuzuncu soru, Rabbimizin hangi isminin bir tecellisi olarak bizlerde adaletsizliğe, israfa, yalana, cimriliğe ve kötü, bütün kötülüklere engel olmaya çalışırız? El-Mübdi, El-Musavvir, El-Mani', El-Halik. Buradaki Allah'ın hangi isminden bahsedilmekte?
Bütün kötülüklere engel olunca ne oluyor? El-mani olmaktadır. onuncu soruyla devam ediyoruz. Kültürümüzde genel olarak nezaket kurallarına ne ad verilir? Adab-ı muaşeret, edep, güzel ahlak, sağduyu. Evet, sağduyu, güzel ahlak, edep bunların hepsi adab-ı muaşeret içerisindedir. Genel manada. Onun için burada adab-ı muaşeret işaretliyoruz. Adab-ı muaşeret. on birinci soru. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahlaki değerleri kaybolmuş cahiliye toplumunu Allah'ın dine davet ederken nasıl davranarak insanları etkilemiştir? Edepli, nazik, asabi, gergin, sabırsız, sert, nezaketsiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem edepli ve nazik davranarak insanları etkilemiş ve İslam'a davet etmiştir. on ikinci soru. Dinen zengin sayılan Müslümanların yılda bir kez mallarının belli bir miktarını ihtiyaç sahiplerine vermelerine ne denir? Fitre, sadaka, fidye, zekat. Zengin sayılan Müslümanlar olunca burada zekat oluyor. Fitreyi herkesin vermesi gerekir. Ama zekat farklı, onun belli bir miktarı var. Burada işte dinen zengin sayılan diye bir ölçüde getirilmiştir. on ikinci soru C şıkkı. on üçüncü soru. Namazın şartları ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? İstikbali kıble, namazda kıbleye yönelmektir. Vakit, kılınacak namazının vaktinin girmesidir. Niyet, kılınacak namaz için niyet etmektir. Kıyam, namazda Kur'an'dan bir bölüm okumaktır. Şimdi istikbali kıble, namazda kıbleye yönelmektir. Doğrudur. Vakit, kılınacak vaktin yani namazın vaktinin girmesidir. Doğrudur. Niyet, kılınacak namaz için niyet etmektir. Bu da doğru. Kıyam, namazda Kur'an'dan bir bölüm okumaktır. İşte burası yanlıştır. Neden? Kıyam ayakta durmak demektir. Şurada tarifi yapılan namazda Kur'an'da bir bölüm okumak da kıraat kısmına girer. Bunlara baktığımız zaman iftitah tekbiri, kıyam, kıraat, ruku, secde, kade-i ahire derken namazın neylerinde bunlar içinden olan şartlarından. Hadesten taharet, necasetten taharet, setri avret, istikbali kıble, vakit, niyet. Gerçi vakit, niyet ve istikbali kıble bunlar namazın dışından olan şartlarından. Yani namaza iftitah tekbirini almadan önce bunları yapmış olmamız gerekiyor. Sadece dikkat edelim. Burayı yanlış söyledim. Sadece kıyam. Burada zaten yanlış tarif edilmiş. Kıyam ve kıraat, ruku, secde, kade, ahire, iftitah tekbirini eklersek onlar namazın içinden olan şartlar oluyor. Bunlar da namazın dışından olan şartları. Evet, on dördüncü soru. Her türlü nimeti bizler için veren Allah Celle Celaluhu bizlerin de teşekkür etmesi gerekir. Allah'a teşekkür etmesi gerekir. Teşekkür etmenin en güzel yolu da namazdır. Müminler namazla Yüce Allah'a kulluk görevini yerine getirmiş olurlar. Günde beş defa Allah'a yönelir, verdiği nimetler için ona şükreder ve her türlü yardımı yalnız da ondan beklerler. Bu paragrafa göre namazın hangi yönüne değinilmemiştir? Namazı kılmanın sebeplerine, namazın kılınış şekline, namazın kulluk görevi olmasına, namazın şükür vesilesi olmasına. Evet arkadaşlar, bu sonuncu soruydu. Zaten bitti. Bunu size bırakıyoruz. Yorumlar kısmına bunun cevabını yazıyorsunuz. Bakalım ilk üç kişi kim yazacak bu on dördüncü sorunun cevabını doğru olarak. Evet, şimdi sekizinci sınıfa ait iki tane oynatma listesi var demiştik. Şimdi YouTube kanalında onu nasıl bulacağınıza bakacağız. Sonra videoyu bitireceğiz. Evet, kanalımızın ismi arkadaşlar Bilgi Akademi. Gördüğünüz gibi burada oynatma listeleri var. Buradaki dokuz yüz yirmi dokuzuncu video, şu anki dokuz yüz yirmi dokuz videonun böyle bu şekilde grup halinde tasnif edilmiş hali otuz sekiz, kırk beş, yirmi beş, yirmi altı, otuz üç böyle aşağıya inin görüyorsunuz. elli, yetmiş beş, otuz dört vesaire. Şimdi biz bunları sizin için önemli olan nedir? sekizinci sınıf değil mi? Şurada yazılı soruları var. Burada neler var? Hemen tekrar edelim. Arapça temel dini bilgiler, Kur'an-ı Kerim, Türkçe, sosyal bilgiler, Peygamber Efendimizin hayatı, din kültürü. Bu derslerin sınavda çıkmış üçer dörder video soruların çözümü var. Sonra aşağı indiğimiz zaman da İmam Hatip sekiz sınıf Arapça ders kitabının tercümesi var. İmam Hatip okuyanlar için sizin için en önemli olan da burasıdır. Arapça olduğu için kitap size kolaylık olsun diye Türkçe, Arapça ifadelerin altına Türkçelerini ekledik ve onları ders olarak anlattık. Hocalarınızın anlattığı gibi onu da YouTube'a yükledik. Onu da buradan ulaşıyorsunuz. Evet, sadece bu sekiz sınıf değil arkadaşlar. Görüyorsunuz beş, altı, yedi, sekiz aşağı inelim. dokuz nerede? Şurada aşağıda on, on bir ve on iki. Yani sekiz sınıfın tamamen görüyorsunuz kaç video? üç yüzden fazla video var. Bunları bir, bir buçuk sene içerisinde sizin için hazırladık. Bilginiz olsun. Diğer sınıftaki arkadaşlarınızı da bunu haberdar edersiniz. Hem Arapça ders kitabının tercümeleri hem de dördüncü sınıftan on ikinci sınıfa kadar yazılı sorular işte burada gördüğünüz gibi. Evet, şimdilik bu kadardı arkadaşlar. Kapatmadan abone olmayı, abone olduktan sonra da bildirim zilini açmayı unutmayınız ki yeni videolar yüklediğimiz zaman bildirim alasınız ve yeni videolardan haberdar olasınız diye. Evet, şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız. Fi emanillah. Allah'a emanet olunuz.